Merhaba, ben Yenişehir Şehitlik Mahalle Muhtarı Sadiye Sebat. En büyük sorunu ulaşımın olmaması, ulaşım imkanı çok var. PTT'ler yok, ATM'ler yok. PTT vardı, 3 yıl önce burada kapandı. Şu an yok. Yani kaç defa dilekçe de verdim, yapacaklar diyorlar ama kimsenin ilgileneceği yok.
Vatandaşlar nerede çekiyor
Büyük postaneye kadar gidip çekiyorlar.
Neresi burada, çok uzak mı buraya?
Evet, uzak, taksiyle gidip geliyorlar. Evet, çoğunun da imkanı yok, evet.
Taksiyle para
Şu an o sorunlar var, ulaşım sorunudur, ATM sorunudur. Yani Yenişehir Belediyesi sağ olsun çok güzel destek çıkıyor bize. Gülhane Parkımızı sıfırdan yeniden yaptık. Geçenlerde bitti zaten, açılışı da oldu. Temizliktir yapıyorlar. Bunlar dışında hiçbir sıkıntı yok. Yani bir ATM de gelse, ulaşım sıkıntısı bitse, o çöp, büyük çöp sorunu var. Kaldırılsa başka sorun yok şehitlikte.
Çöp sorunu derken?
Şehitliğin bir yerinde çöp dökülen yer var. Hemen ilçe garajında. Evet, evet, şehitliğe bağlı.
Garajın yanında.
Yani vatandaşlar yazın orada hiç oturacak halde değiller. Onun kaldırılmasını istiyorlar. Dilekçe de verdik onun adına. Daha ortada hiçbir şey yok. Sadece 3 tane belediye otobüsü vermişler. Beyaz dolmuşların verilmesini istiyoruz. Onun için de görüştük, veremiyoruz diyorlar. Ama kalabalık bir yer, yani onların da gitmesi gerekiyor. Yani orası hem kahveydi, erkekler sürekli orada oturuyordu. Yanıma gelen kadınlar, bayanlar rahat değildi. Benim açımdan sıkıntı yok. Benim zaten görevimdir. Hem erkeklerle iletişim içindeyim, hem kadınlarla iletişim içindeyim. Benim için bir sıkıntı yoktu ama kadınlar rahat yanıma gelemediği için ben de burayı tercih ettim. Burası onlar için daha iyi. En azından geldik, bu parkı da güzelleştirdik.
Gülhane Parkı'nda.
Evet. Vallahi 30 yıldır bu mahallede yaşıyorum. Bu mahallenin en çok sorunlarını da zaten ben biliyordum. Kendime güveniyordum. Ailemle de konuştum. Ailem destek çıktı. Hani mahallemin sorunlarını gidermek istedim. Çünkü bir kadın olarak en çok kadınların bize ihtiyacı vardı. Şu anda sağ olsunlar, hepsi de bizden memnundurlar. Elimizden ne gelirse mahallemiz adına yapmak zorundayız.